Hepinize selamlar dostlar. Ben Kyrie. Bu ilk videomuz olduğu için iki veya üç dakikalık olacak. Şimdi gelebilecek videolardan bahsedeyim. Öncelikle eski Minecraft içerikleri, Valorant, Roblox, e, indie oyunlar, normal oyunlar, tepkiler ve daha fazla, çok daha fazla olacak. Şimdilik e, Roblox'ta Doors gelebilir. Bir sürü oyun gelebilir. Çünkü bayağı bir oyun var çekilebilecek. Minecraft'ta Lucky Block gelebilir, Skywars gelebilir, yapı kapışması gelebilir. Yani her şey olabilir. Bayağı bir içerik var yani çekilecek şu anlık. İlk şey olduğu için aklımda bir sürü fikir var. Şimdi Valorant içerikleri gelmeyebilir. Çünkü sistemim çok yetmiyor. Dediğim gibi Valorant içerikleri yüksek ihtimalle gelmeyecek. Çünkü gelse bile on beş ila yirmi F P S arasında olacak. Yani maçlar değil de daha çok V S'lere önem vereceğiz bu Valorant videolarında. Gelelim diğer indie oyunlarına. Five Nights at Freddy's serisi. Ee, Five Nights at Freddy's'in bütün oyunlarını oynamayı düşünüyorum. Security Breach'ten ancak emin değilim sistemimden. U C N'den de emin değilim. Hani U C N çok bayağı zor görünüyor ama yaparız herhalde. Büyük ihtimalle yapabiliriz. Şimdilik başka indie oyunlara gelirsek mister Hobbs Playhouse bence güzel gözüküyor. Ve abartıya kadar korkunç değil gibi gözüküyor. Umarım da öyledir. Şimdilik e, indie oyunlarımız bu kadar. Normal oyunlara gelirsek e, ne gelebilir? Büyük ihtimalle online oyunlar gelebilir. Witcher üç gibi. Witcher üç gelebilir büyük ihtimalle. Ve daha çok fazla oyun gelecek böyle. Yani nasıl diyeyim? Bayağı bir içeriğimiz olacak. Haftada iki ya da üç kez video atmayı düşünüyorum. Editleme ilgili ana şeyleri biliyorum. Video kesme, müzik ekleme, ses bastırma gibi. Daha çok fazla şey olacak. Tek başıma olmayacağım tabii ki de. Arkadaşlarım da yanımda olacak. Olursa üç kişi olacağız. Eğer arkadaşlarım gelebilirse tamı tamına üç kişi olacağız. Ve bununla benim, benim aklımda çok fazla içerik var. Bunun, bununla ilgili. Bayağı bir içerik var benim aklımda. Hani hiç çıkmıyor böyle. Neyse şimdilik bu kadardı. Ee, umarım beni beğenirsiniz. Umarım büyürüz ee, diye umuyorum. İlk videomuz olduğu için çok bir şey yok. Arkada sıkılmayın diye oyun videosu koydum. Ee, neyse. Müzik falan bulmada da buluruz ya herhalde. Neyse o zaman ilk videomuz bu kadardı. Hepinize selamlar. Ben Kyrie.